Hocam, Osmanlı Devleti'nde kadınların boşanma hakkı var mı? Yok deniyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bu, bu konuda mahkemeye müracaatlar üzerinde incelemelerde biz bunları görebiliyoruz Osmanlı mahkemelerinde. Ee, aslında İslam hukukunun vermiş olduğu yetkiyi kadınlar sonuna kadar kullanıyor mahkeme kayıtlarını incelediğimizde. Burada dikkat edilmesi gereken husus şu. Kadınlara, İslam hukukuna göre kadınlara verilmeyen boşanma hakkı sadece talak denilen, yani talak-ı selase denen bir erkeğin eşine üç defa boş ol, boş ol, boş ol deme hakkı kadına verilmemiş. Bunun dışında Osmanlı mahkemelerine baktığımızda Osmanlı mahkemelerinde kadınların eşlerine karşı boşanma davası açtıkları ve bu davalarda kadının Osmanlı'daki kadınlar lehine karar verdiklerini görüyoruz. Hatta özellikle e, muhalaa denen şartlı boşanmalarda, yani bugünkü anlamıyla anlaşmalı boşanma diyebileceğimiz tarzdaki boşanmalarda erkeğin bu talak hakkını devrettiğine dair dahi kayıtlar var. Örneğin nikah esnasında erkek kadına şartlı olarak, örneğin ben bir yıl boyunca eve gelmezsem e, talak-ı selaseyle boşanma hakkını sana veriyorum diye üç şahit nezdinde bu hakkı veriyor. Kadın eşi bir yıl boyunca eve gelmediği takdirde bu hakkı kendine verdiğine dair şahitlerle ispat ettiği takdirde yine bu talak-ı selase hakkını kullanabiliyor. Ama özellikle anlaşmalı boşanmalarda ve diğer boşanmalarda Osmanlı kadınlarının mahkemeyi kullandıkları ve bu konuda kadınların da lehlerine karar verdikleri şeriat sicilleri üzerine yapılacak incelemelerde çok açık bir şekilde görülebilecektir. Özellikle bu anlamda Osmanlı hanedanı içerisinde hanım sultanların boşanma yetkilerini kullandıklarını ve bundan çekinmediklerini de görüyoruz. Bunların da kayıtları mevcut. Klasik dönemden post klasik döneme kadar, yani on beş on altıncı yüzyıldan on sekizinci yüzyıla kadar bunları rahat bir şekilde kullandıklarını görüyoruz. Tabii bunların hanedan üyesi olması itibariyle belki e, işte şehir ya da kırsaldaki kadınlardan çok daha fazla e, bir statüye sahip olmaları etkili olmuş olabilir ama mahkeme kayıtları üzerine yapılan incelemelerde kadınların kesinlikle, tekrar e, vurgulamak gerekirse, talak hakkı dışında, ki İslam hukuku talak hakkını vermemiştir. Sadece erkeğe vermiştir bunu. Talak hakkı dışında kadınların boşanma yetkisi için mahkemeyi kullandıklarını görüyoruz. Hatta miras konularında, e, bölgede yaşanan güvenlik meseleleriyle ilgili konularda e, ve vakıf konularında e, kadınların mahkemeyi çok sık kullandıkları ve bu konuda müracaat haklarının engellenmediklerini de söyleyebiliriz. Bu anlamda Osmanlı Mahkemesi zaten kuruluşu itibariyle Osmanlı mahkemeleri yirmi dört saat açık kurumlardır. Kadın, erkek, Müslüm, gayrimüslim herkes buralara müracaat edip davasını açabilir. E, bu anlamda e, Osmanlı'daki kadınların da mahkemeye müracaat haklarını çekinmeden rahat bir şekilde kullandıklarını söylemek de mümkündür.
Peki hocam, Osmanlı'da kadınların miras hukukunda hakları nelerdir? Erkeklerle eşitler midir?
Değiller. Tabi burada İslam hukuku, şer'i hukuk geçerli. İslam hukukunun vermiş olduğu yetki ve şeye göre, e, bölüşüm payına göre yapılıyor. Bu anlamda e, miras taksimlerinde zaten e, sadece e, Kadınlar değil, çocuklar ve diğer e, mirasa hak sahibi olan anne baba ve kardeşler de İslam hukukunun belirlemiş olduğu şartlara göre e, miras taksiminde yararlanabilirler. Bu sadece kadın için geçerli olan bir şey değil. Örneğin e, Diyarbakır'da Ali Paşa Mahallesi'nde bin yedi yüz otuzda e, ölen e, bir ağanın malları e, taksim edildiğinde mirasa hakkı olan eğer anne, babası, kardeşleri ve işte eşleri ve çocukları kaç kişiyse bunlar İslam hukukuna göre kendi paylarını almakta serbestler ve kadınlar da bu anlamda kesinlikle özellikle bulundukları yerin, Osmanlı'da Hanefi fıkhı geçerlidir büyük bir çoğunlukla. Bu fıkıh üzerinden vermişlerdir. Bu anlamda kadınların mirastan yararlanamadıkları yönünde ki e, algı yanlıştır. Fakat şöyle bir konuya da parmak basmak gerekiyor. on sekizinci yüzyılın ikinci yarısından itibaren, bin yedi yüz kırk iki yılından itibaren Osmanlı'daki iktisadi yapının bozulması ve bunun toplumsal e, tabana yayılmasıyla beraber şikayetlerin merkeze iletildiği şikayet defterlerini biz görüyoruz. Bu şikayet defterleri daha sonra bin yedi yüz kırk yılı, kırk iki yılı itibariyle vilayetlere göre tasnif ediliyor. Buralarda kadınların mahkemenin kendilerine verdiği payların kardeşleri tarafından verilmemesi hususunda Divan-ı Humayun'a çok sık bir şekilde müracaat ettikleri kayıtlı. Ama e, miras kayıtlarına bakıldığında kadının e, bir kadını mirastan mahrum etme ya da mirasın payını vermeme ya da e, hukukun belirlediği dışında daha düşük bir pay verme gibi bir yetkisi olmadığı gibi böyle bir uygulaması da yok. Ancak ailenin kendi arasındaki bireylerin yapmış olduğu bu hukuksuz uygulamadan dolayı kadınların İstanbul'da, yani devletin en üst derecede birinci derece yargı ve karar organı olan Divan-ı Hümayun'a kadar müracaat ettiklerini de biz biliyoruz ve bunlar da gerek e, vilayet ahkam defterleri, işte Diyarbakır, Trabzon, Erzurum, e, Anadolu gibi defterlerde çokça örneklerine rastlamak da mümkün.
Peki hocam, Osmanlı'daki çok eşlilik durumu hakkında ne düşünüyorsunuz ve belgeler bu konu hakkında neler açıklıyor?
Evet. Osmanlı Devleti'nde çok eşlilik aslında İslam hukukunun vermiş olduğu bir cevaz, ama şunu özellikle belirtelim, belli şartlar altında cevaz verdiği bir uygulama çok eşlilik. Bunun Osmanlı Devleti'nde çok fazla, yani Osmanlı toplumunda çok yaygın bir uygulama olmadığını görüyoruz. Biz bunları Osmanlı mahkemelerindeki ölen kişinin miraslarının taksim edildiği ve kaydedildiği tereke kayıtlarından tespit edebiliyoruz. Bu tereke kayıtlarında ölen kişinin e, mirasının taksim edilmesi için kaç tane eşinin olduğu, kaç tane çocuğunun olduğu kaydedilir. Daha sonra mallarının dökümü yapılır. Bu dökümden sonra toplam kıymet belirlenip Varsa ölen kişinin e, borçları ve mahkeme harçları düşüldükten sonra kalan miras İslam hukukuna göre mirasçılar arasında pay edilir. Biz buradaki tereke kayıtlarından, yani ölen kişinin mirasının bölüşümünün tutulduğu resmi kayıtlardan tam olarak bir ailede bir erkeğin e, kaç eşin olduğunu tespit edebiliyoruz. Bu anlamda Osmanlı Devleti'nde baktığınızda çok eşliliğin sanılanın aksine yaygın olmadığı, yapılan araştırmalarda bölgeden bölgeye farklılık göstermekle birlikte yüzde üç ile yüzde on iki arasında değiştiği yapılan araştırmalarda ortaya konmuş. Burada çok eşliliği e, ortaya çıkaran sebeplere bakmak gerekir aslında. Şimdi Osmanlı Devleti'ndeki kayıtlarda yine tereke kayıtlarından incelendiğinde e, görülecektir ki e, çünkü bu tereke kayıtlarında dediğimiz gibi çocuk sayıları da mevcut. Her ne kadar çok eşlilik, çok eşi olan kişilerin e, çocuklarının hangi anneden olduğu orada kaydedilmese de buradaki çocuk sayılarından e, biz çok eşliliğin sebeplerinden birinin çocuk sahibi olamama nedenini görüyoruz. Evlenen kişinin ilk eşinden çocuğunun olmaması dolayısıyla genellikle ikinci evliliğini yaptığını görüyoruz. Bunun temelinde de iki şey yatıyor. Bir, Osmanlı toplumunun ataerkil bir aile yapısına sahip olması. Bu anlamda erkeğin genellikle e, işte kısır olarak görülmesinin e, toplumda hoş karşılanmayacağı, bu anlamda erkeğin ikinci bir evlilik yapmasının uygun görülmesiyle açıklanabilir. Bir diğeri ise bugünkü anlamda tıbbi olanakların gelişmediği. Yani e, bugünkü anlamda baktığınızda erkeğin mi kadının mı çocuk sahibi olamadığı çok rahat bir şekilde tespit edilmekle birlikte bunu on, on altı yani bin altı yüz elli bin yedi yüz seksenli yıllara e, teşmil ettiğinizde tıbbi imkanların bu kadar dar olduğu bir yerde ve ataerkil toplumunda böyle bir uygulamanın doğal olması, e, doğal karşılanabileceği ya da böyle bir uygulamanın gelişe, gelişmesinin doğal olacağı e, gözlemlenebilir. Bir diğeri ise yine Osmanlı toplumundaki ataerkil aile yapısının e, etkisini görmekteyiz. Bu da e, evlenen kişinin erkek çocuğunun olmaması ve erkek çocuğu sahibi olması kaygısıyla açıklanıyor. Bu nedenle evlenen kişinin e, erkek çocuğunun olmaması ataerkil toplumlarda soy erkekten ve erkek evladından yürüdüğü için bu anlamda erkek çocuğu sahibi olmak soyunun yürümesi, soyunun devam etmesi olarak algılandığı için erkek çocuk sahip olma kaygısı ikinci ve üçüncü eşlerle evlilik yapıldığını gösteriyor bize. Bu temel iki kaygı var. Bir de bilinen başka bir yanlış üzerinde durmak gerekirse Osmanlı toplumunda statüsü yüksek olan şeyh, ağa, derviş, e, çelebi gibi e, sosyal statüleri yüksek olan insanların genellikle iki, üç ya da dört eşli oldukları ya da e, büyük servet sahibi insanların e, genellikle çok eşliliği tercih ettikleri gibi yaygın bir e, kanaat mevcutsa da yine bu tereke kayıtları üzerinde yapılan incelemelerde e, bir erkeğin birden çok kadınla evlilik yapmasında belli, bizim daha önce söylediğimiz çift çocuk sahibi olmama ve erkek çocuk sahibi olma kaygısının dışında bir statüyle servetin bağlantısı olmadığı yapılan çalışmalarda ortaya konmuş. Bunun temel şeyi soyun devam etmesi kaygısı ve ataerkil toplumunun kendi içerisindeki normlarında yatıyor.
Teşekkür ederim.